Daha da şiddetlendi, irileşti. Allahu Ekber. Haydi. Haydi. Ne yapalım? Taş yağıyor ya.
İnşallah bir şey olmaz. Ay, bu çıkmış buraya. Ay baba. Çok irileşti ya. Bu ne? Tövbe estağfurullah.
Televizyonda da görüyorduk ya.
İnşallah camı kırmamış ben.
Yaprakları döküyor bak, üzüm yaprakları. Gördün mü?
Hiç. Ve fındık kalmamış hiç. Parçaladı hep bak. Parçalaya bak. Hiç bekliyor.
Yaprakları döküyor.
Aa, evet. Başka daha çok irileştiriyor ve durum.
Kışın bu böyle kar yağmadıydı, bu kadar beyazlatmadıydı ya.
Ay baba. Sel oldu. Bak sel gidiyor. Yapraklar hep gitti. Bak domatesler şeyler de gitti. Biberler hep kurumuş.
Allah niyet.
Allah ısın.
Felaket tellalı olmak istemem ama kısmen fındık valla biraz var. Biraz değil, bayağı fındık var yerde. Ama rızkı veren hüdadır. Yapacak bir şey yok. Ama dökmüş yani, bayağı dökmüş. Kalan sahalar bizim de, diyecek bir şey yok. Genel olarak koca turayı bile düşürmüş. Yapacak bir şey yok.